Son dakika gelişmesi var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan futbol disiplin talimatında bir değişiklik e, kararı geldi. Ve sahayı terk eden kulübün oyuncularına beş on maçtan men cezası. Şimdi Adana Demirspor Galatasaray karşılaşması sonrası biliyorsunuz Adana Demirspor'a üç puan silme cezası e, gelmişti ve hükmen mağlup olması kararı çıkmıştı. Bu kararın ardından Türkiye Futbol Federasyonu futbol disiplin talimatında bir değişikliğe gitti e, ve bu değişikliğe göre de artık bu e, tarihten sonraki karşılaşmalar için geçerli bu. E, sahayı terk eden takımların yöneticilerine bir yıllık hak mağlubiyeti ve futbolculara da beş ila on maç arasında ceza, sahaya çıkmayan ya da sahayı terk eden kulübe takip eden sezonda yer alacağı ligde geçerli olmak üzere eksi dokuz puan cezası verileceği e, açıklaması yapılmadı. Hatta bu bir disiplin talimatı. Talimatta bir değişiklik yapıldı ve bu talimat yayınlandı. Şu anda da e, zaten ekranınıza geliyor. Ben de bunu okuyayım. Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu on iki sıfır iki iki bin yirmi beş tarih ve otuz bir sayılı toplantısında bu talimatın kırk altıncı maddesinin değiştirilmesine ve yeni otuz altı A maddesinin eklenmesine karar verilmiş olup bu değişiklikler on dört sıfır iki iki bin yirmi beş tarihinde, yani bugün Türkiye Futbol Federasyonu'nun resmi internet sitesi olan T F F nokta org adresinde yayımlanarak yürürlüğe girmiştir diyor efendim. Evet, yani on iki, on ikisinde alınan bir karar on dördünde de, yani bugün e, yürürlüğe girmiş e, gibi duruyor. Bu konuyla ilgili e, şimdi Murat Fevzi Tanır'la telefon attığımızda, bu arada Sinem Ökten de <laughs> stüdyoya geldi. Hoş geldin Sinem. Tam son dakikanın üzerine geldin.
Son dakika haberiyle giriş yaptım. <laughs>
Evet, e, sana da hoş geldin diyeyim. Murat Fevzi'ye de soralım bu futbol disiplin talimatındaki durumu.
Selamlar, iyi yayınlar. Sinem'e de selamlar.
Selam, selamlar Murat Fevzi Tanırlı. Şimdi bu e, futbol disiplin talimatındaki değişiklik çok yeni yapıldı e, zannediyorum ve çok yeni yayınlandı, değil mi?
Tabii tabii yeni, yani bunlar biraz kervan yolda düzelir e, mantığıyla gidiyoruz şu anda. E, ama biz yıllarca bunu çok kereler söyledik. Yani ceza, yaptırım her tarafında olmalı. Yani Avrupa'yı niye öne, örnek gösteriyoruz? Temel gösterme sebebimiz hep oradaki otoriteye olan saygı, kurallara olan saygı ve korku. E, dolayısıyla e, bunları ne kadar sağlarsak
Evet.
E, o kadar başarılı oluruz. Diyeceksiniz ki yani cezayla mı korkutacağız? Evet, çünkü bu yapılan örnekler çok e, sakıncalı örnekler. Sahadan takım çekmek. Acaba küme düşme hattında ve tamamen umudu kalmamış olsaydı Adana Demirspor bunu yapabilir miydi? E, veya veya işte kendi getirdikleri M H K'yi protesto etmek için böyle bir şey yapabilir miydi?
Evet.
E, bunlar futbolcu nezdinde de kötü, e, takım nezdinde de, kulüp nezdinde de kötü. E, o yüzden bence hani ceza seviyesi bence mantıklı olmuş.
Hı hı.
Bundan sonraki e, süreçlerde daha en azından e, kulüpler açısından öyle benim canım istiyor, ben kulübün sahibiyim, istediğimi yaparım gibi bir ülkenin en üst düzey liginin e, gerek seyrini gerek imajını zedeleyecek hareketlere bir nebze olsun engel olmuş olur diye düşünüyorum ben.
Aslında e, biliyor musun, onu da sormak istiyorum. Belki de tabii bu konuda bilgin olmayabilir ama bunu yapan başka ülkeler var mı? Yani e, sahadan e, takım çeken e, ülkeler var mı diye <laughs> sormak istemiyorum tabii ki ama hani bu durumda bir yaptırımı olan, disiplin talimatında bir yaptırımı olan bir uygulama e, biliyor musun?
Açıkçası bilmiyorum, duymadım da e, ama e, olmamasının da bir kerameti bence vardır diye düşünüyorum. Çünkü hatırlarsan tribün olaylarında, taraftar olaylarında ömür boyu mene kadar giden cezalar var. Yani bir taraftarın taşkınlığında bile bunu yapan bir ülke, takımın e, o ülkenin en üst lig seviyesinde sahadan çekilmesine nasıl tepki verir tahmin etmek çok zor değil.
Doğru.
O yüzden o yüzden yapamıyorlardır diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Zaten böyle şeylere çok gerek kalmıyor herhalde söylediğin gibi.
Evet.
Ee, çok sağ ol Murat Fevzi Tanırlı. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. İyi yayınlar. Hoşça kal.
Çok sağ ol, görüşmek üzere. Şimdi Gürcan Bilgiç de zannediyorum hattımızda. Ona da sormak istiyorum. Ee, sevgili H T Spor yorumcusu Gürcan Bilgiç'ten de yine bu disiplin talimatındaki değişikliğe ilişkin e, görüşünü almak isterim. E, Gürcan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Sine. Sinem'e de iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diyoruz biz de sana. E, bu değişiklikle ilgili senin yorumun gerekli miydi sence? E, bundan sonra da etkili olur mu?
Ee, yani bu, bugüne kadar yapılmaması esasında geçen sene yaşanan olaydan sonra aslında bu tedbiri almalıydı Futbol Federasyonu. Ee, eski, yani e, kulüpler sahiplendikçe, yani e, şirket oldukça e, patronun kararına uymak zorundasınız. Yani arkasında dernek olan Fenerbahçe gibi, işte Beşiktaş gibi, Galatasaray gibi e, bir, bir kulübün başkanının çok kolay vereceği bir karar değil bu.
Hı hı.
Ee, böyle bir açıklama yapmak, ben takımı sahadan çekiyorum demek, üstelik e, bir hakem hatası sonrasında e, bunu değerlendirmek e, çok keyfi bir karar. Zaten o gece de e, tartıştığımız zaman e, Murat Bey bizim yayınımıza bağlanmıştı. Ben de yani çektiğiniz takımı ne elde ettiniz diye sormuştum.
E, tatmin edici bir cevap verememişti. Eğer e, bir lig oynuyorsanız ben topumu alıyorum gidiyorum diyemezsiniz. Yani bu, bu ligde evet haksızlığı uğrayabilirsiniz, problem olduğunu düşünebilirsiniz. E, size karşı e, farklı tavırlar olduğu kanısında ol, olabilirsiniz.
Hı hı.
Bunlar geçmiş senelerde de oldu. Hatta bu nedenle küme düşen ta- takımlar da oldu. Ama e, bir şey içinde, e, bir, bir yarışma içinde e, bunu de- dediğiniz zaman, böyle yaptığınız zaman e, hem o grubun e, e, değerini zedeliyorsunuz, hem de ligin değerini zedeliyorsunuz.
Hı hı.
Yani belki maç oynansaydı Adana Galatasaray'da Demirspor maçı iki sene önce Sine şampiyon e, averajla belirlendi. Yani iki golle şampiyon oldu Beşiktaş takımı.
Doğru.
Yani üç sıfır kazandı karşılaşmayı baktığımız zaman, ama belki beş sıfır, altı sıfır ya da belki Adana Demirspor kazanacaktı maçı. Bilemiyorsun ki maç oynanınca ne oldu, ne olduğunu. Belki aradaki puan farkı kapan, kapanacaktı. Yani buna e, sinirlendim öyle yaptım diye karar vermek o keyfiyet olmamalı. E, hatta ben biraz eksik kaldığını da düşünüyorum. Yani burada e, maç Adana Demirspor'un ya da bir takımın sahadan çekilmesiyle e, yarıda kaldı.
Hı hı.
Ama e, seyirci olayları nedeniyle, farklı e, gelişmeler nedeniyle yarıda kalan maçlar da oluyor e, Türkiye Ligi'nde. Buna sebep olan takımın e, da aynı şekilde sadece yok seyircisiz oynama sahası şu kadar kapandığıyla değil, e, par, e, para cezasının yanına puan cezası da eklenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Yani o taraftarlar açısından da caydırıcı olur söylediğiniz gibi.
Yani ben bence o, o konuda da e, bir tavır almak zorunda e, Futbol Federasyonumuz.
Peki, çok teşekkürler Gürcan Bilgiç. Katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, ve Cem Dizdar da şimdi telefon attığımızdaymış. Bu sıcak gelişmeyle ilgili e, biz de yorumcularımızın görüşlerini almaya devam ediyoruz. Hoş geldin Cem abi.
Merhabalar, kolay gelsin Sinem.
Çok sağ ol. E, bu disiplin talimatındaki yeni değişiklikle birlikte e, senin de yorumunu duymak isteriz.
Yani bu zaten e, sonuçta çok radikal e, grupların, radikal e, yöneticilerin, ajite olmuş yöneticilerin e, eylemleri çok e, caydırıcı olacağını zannetmiyorum. Yani toplumsal caydırıcılığa neden olmayacaktır. E, yani bir de futbolcuya ceza vermek neyin nesi, onu da çok anlayamadım yani. Ne yapacak futbolcu, ben çıkmıyorum, oynuyorum mu diyecek. Yani böyle alelacele e, düşünülmüş, alelacele karalanmış metinler gibi geliyor bana. Yani geçen sene, geçen sezon yapılabilirliği olup üzerinde tartışılsa e, ve daha makul, anlaşılır ve öğretici cezalar olur. Bunlar şimdi cezalandırma yöntemine gitmeye çalışıyorlar.
E, çok da işe yarayacağını zannetmiyorum. Yine futbolcular mağdur oluyor. Futbolcuya şu kadar maç mahrumiyeti, bu kadar maç mahrumiyeti. Ne yapabilir futbolcu? E, kulüp başkanları asar keser e, tavırlarını sürdürdükçe çekilin sahadan dediğinde ne söyleyecek? Yani parasını alması, özlük haklarını savunması konusunda elinde herhangi bir enstrümanı olmayan, herhangi bir örgütlülüğü olmayan futbolcu, teknik adam grubu. Bu tür durumlarda yani futbolcuya ceza vermiş de teknik adama vermiyor muymuş? Çok metne baktığımda teknik adamların cezalandırılmasına dair bir şey okumadım doğrusunu istersen.
Evet.
Ee, belki vardır, belki vardır, bilmiyorum, aralara bir yere.
Detaylara henüz tabii o kadar bakamadık ama.
Evet.
Görevliler diye geçiyor ama e,
E işte görevliler kim? Yani beden terbiyesi görevlileri mi, güvenlik görevlileri mi? Yani süratle, el yordamıyla gelişi güzel yapılmış bir şey. Yani çok açık e, Futbol Federasyonu ilgili kurullarıyla süreçleri yönetemiyor. Bu aşikar yani. Yani bu herkese mavi boncuk dağıtacağım derken iş tamamen kontrolden çıkmış durumda. İsteyenin istediğini yaptığı, tamamen e, şeylere bağlı olarak Kulüpler Birliği'ndeki güç e, meselesine bağlı olarak konumlanmış bir futbolumuz var. Dolayısıyla e, çok sonuç getireceğini, toplumda oyunun nizamı üzerine, oyunun hukuku üzerine ciddi bir dönüşüme yol açacağını düşünmüyorum. Caydırıcı olur mu? Olur. Zaten e, geçen sene İstanbulspor, bu sene Adana Demirspor hayatın olağan akışı ilkesi gereği zaten küme düşmüş takımlardı.
Evet.
Yani o puanla düşse ne olur, bu puanla düşse ne olur?
Hı hı.
Aynı zamanda bu kadar kulüplerin yöneticilere bu denli terk ediliyor olmalarının da önüne geçecek başka uygulamalara ihtiyaç var sanki.